Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Erdoğan'ın oyları resmen patladı. Abdülkadir Selvi son anket sonuçlarını açıkladı. Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, Arida Survey'in 25-30 Kasım tarihleri arasında 2000'in üzerinde kişiyle gerçekleştirdiği Kasım ayı anketinin sonuçlarını paylaştı. İki önemli sonuç dikkatimi çekti diyen Selvi, biri Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'ın %50'yi, Kılıçdaroğlu'nun ise %30'u yakalaması. Seçmen Erdoğan-Kılıçdaroğlu yarışını satın almış durumda. Diğeri ise ikinci kez bir ankette daha Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığında Mansur Yavaş'ı geçmesi ifadesi kullandı. Selvi'nin aktardığına göre muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sorusuna ankete katılanların %29.3'ü Kemal Kılıçdaroğlu derken onu %24.2 ile Mansur Yavaş takip ediyor. Meral Akşener %6.6 ile 3. sırada gelirken onu %6.4 ile Selahattin Demirtaş takip ediyor. Muharrem İnce'nin %5.9'la 5. sırada çıktığı araştırmada Ekrem İmamoğlu %4.1 ile 6. sırada yer alıyor. Bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi adaya oy verirsiniz sorusuna ankete katılanların %49.9'u Erdoğan derken %15.7'lik oranla Kılıçdaroğlu 2. sırada yer aldı. %15.3'le 3. sırada yer alan Mansur Yavaş'ı %10'la Selahattin Demirtaş takip ediyor. Ekrem İmamoğlu'nun %4.5 oy oranına ulaştığı ankette 6. sırada %2.4 oy oranıyla Meral Akşener yer alıyor. Bu yılda seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz sorusuna ankete katılanların %39.4'ü AKP yanıtını verirken CHP diyenlerin oranı %23.7'de kaldı. İYİ Parti diyenlerin oranı %11.3'e çıkarken onu %10.7 ile HDP takip etti. MHP'ye destekse %9.6 olarak tespit edildi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.